İyi akşamlar sevgili seyirciler. Yine bir haberatörle karşınızdayız. Biliyorsunuz dolandırıcılar, üçkağıtçılar her şekilde karşımıza çıkıyor. İşte size akılları zorlayan bir dosya daha. Şimdi gözlerinizi iyi açın ve keyfini çıkarın.
Sahtekarlığın böylesi ne görüldü ne duyuldu. Biz bile ilk öğrendiğimizde inanamadık. İnanmak istemedik. Saf ve temiz vatandaşlarımızı dolandıran bir insafsız, bir vicdansızla sizi baş başa bırakıyoruz.
Şimdi Arif, gerizekalı olman hiç problem değil. Açık konuşayım. Yani
Ya abi bilmiyorum ki, öyle miyim ki acaba, onu da tam bilmiyorum ama yani.
şimdi gerizekalıysan da gerizekalıysan da ki biraz öyle duruyorsun. Kusura bakma. Ee, bunu çok rahat örtbas ederiz ki zaten benim yapmaya çalıştığım, kurmaya çalıştığım sistem Amerika'da, Londra'da, İngiltere'de, Fransa'da, İtalya'da gibi büyük konjonktürlü ülkelerde zaten kullanılıyor.
Evet.
iki üç seneye kalır kalmaz Türkiye'de I Q testi başlar.
Evet ben.
iki üç seneye kalır kalmaz. I Q nedir? Öncelikle böyle bilgi verelim. I Q insanın identification quality, yani anlama gücü. Anladın mı? Zeka direkt orantılı.
Peki.
Şimdi sen buradan yüz kırkı çaktın mıydı milletin ağzını kapatırsın. Şimdi senin yapman gereken şey bana iki yüz elli milyon, üç yüz milyon para vermen.
iki yüz elli üç.
Ha, bir kapora alırsam ben, çünkü hocayla konuşacağım, hocayla konuşacağım.
Aa, para var, para var, yanımda para var.
Hocaya aldım hocam demem lazım, anlatabiliyor muyum? Şimdi sen bu I Q testini geçtin.
elli iki yüz o civarlar.
Geçtiğinden bitmiyor. Ardından hemen E Q'ya girmen lazım.
Hani abi iki yüz.
E Q Emotional Quality. I Q'yu aldın mı?
Evet aldım, aldım sana yakaladım.
yirmi beşi yakaladın mı? Gerizekalı olmadığını kanıtladın değil mi?
Evet.
Bir de hayvan olmadığını kanıtlaman lazım duygusal olarak. Duygusal hayvan olmadığını kanıtlaman lazım. Onun için de E Q'dan yirmi beş alacağım.
Onun da parası içinde beraber mi oluyor bu testler? Farklı mı oluyor?
iki üç seneye kalır kalmaz bütün ilişkilerde E Q testi zorunlu kalacak. Gözlükten bakınca gerçekten gerizekalı duruyorsun he. Yani surata bak ama dış görünüş bu yani.
Abi öyle deme ama ben...
Surata bakınca hakikaten salak.
Abi gözlüğü çıkarınca da göremiyorum yani sonuçta.
Tam bir gerizekalı hayvan gibi duruyorsun.
Abi bana öyle demeyin artık yani.
Hayır, ben sana bu sınavla bunları yok edeceğim.
Peki gözlüğü de çıkarırız mı o zaman? Onu da bir şey yaparsın sen.
Gözlük, kal gözlük kalırsa sana gerizekalı hayvan diyene işte benim sınav dersim. Tamam mı? Tamam mı canım?
Gizli kamera görüntülerini izlediniz. Şimdi ekibimizden gönderdiğimiz bir muhabir dolandırıcının maskesini düşürecek. Dikkatle izleyin ve bunlara sakın ama sakın inanmayın.
Bu sınavı geçeceksin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, bu kim?
Aa, arkadaşım geldi.
Arif.
Allah belanızı versin.
Allah seni sakar
Çayı dök.
<laughs> Pardon, çok pardon.
Oğlum. Oğlum bir bez getirin. Geri zekalı salak. Çayı döktüm. Arkadaşa bahsettim. İkili kompakt bir set satıyorum. I Q, E Q. I Q testinden beş altı tane çözüm, ben onu yirmi beşe tamamlatırım. Tamam mı? Yani beş altı çözdüğümüzü yetmiş eşittir geri zekalı. Yani sizin şu andaki haliniz. Ama ben yirmiye tamamlattım mı zeki olacaksınız. Bunun için de senden üç yüz, senden üç yüz milyon lira alacağım.
üç yüz mü?
E Q testini de yaptırmak zorundasın çünkü duygusal hayvan olarak da damgalanmak çok kötüdür toplumda. Hocam şimdi iki tane e, geri zekalı arkadaşımız geldi. Evet. Evet hocam. I Q testini tamamlamanızı istiyorlar. Arif diye bir arkadaşımız var. O süzme geri zekalı. Ona bayağı bir şey yapmak lazım.
Abi öyle deme. Kız arkadaşlarım da öyle diyor.
Hocam, hocam iki yüz elli milyon birinden, iki yüz elli milyon birinden alıyorum ama kompanse eder.
Hep bana öyle diyorlar zaten.
Çünkü bir arkadaş daha zeka, daha zekası daha var. O çünkü iki yüzlük bir arkadaş ama iki yüz elli iki yüz elli bölüştürüyorum. Zaten onu da geri zekalı Arif verecek parasını.
Erkoç abi şimdi burada altı tane ellilik var.
Ne kadar var orada? Ne kadar var?
İşte ben
Altı tane elli kaç eder?
şimdi iki tanesi yüz yapıyor.
Oğlum geri zekalı mısın? Altı tane ellilik lan oğlum, geri zekalı mısınız lan?
Abi iki yüz elli var orada. iki yüz elli var orada.
iki yüz elli olur mu lan? Altı tane ellilik.
Abi işte yüz bu.
Abi iki yüz elli verdim dedi babam, onu aldım.
Oğlum ellilik altı tane. Ya burada bağırttırıyorsun sen kafanı.
Abi yirmi var bir de. yirmi var, iki yüz elli verdi babam.
Erkoç abi ben şimdi yüz bu.
Bak ver şunları. Bak bu kaç?
elli
elli
elli, iki yüz elli.
abi.
bak elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli senin dediğin rakam.
iki yüz, iki yüz
iki yüz elli miymiş? üç yüz işte.
elli, üç yüz abi.
Geri zekalı.
üç yüz var abi orada.
Salak.
yirmi var abi, üç yüz yirmi var burada.
Senin I Q'un, senin beynini, seni, senin genini, genetiğini.
Küfretme.
Ama sinirleniyorum ben burada. Her buluşmada geri zekalıyla karşılaşıyorum lan. Hadi kalkın gidin şimdi ses çıkarmadan.
Peki.
Herhangi birinden bir şey duyayım çocuklar. Vallahi sizi bu şehirden çıkmadan.
Siz duyacaksınız Erkoç Bey. Bak var. Her şeyi tespit ettik. İsterseniz bir gülümseyin, merhaba deyin. Bu şekilde insanları dolandırmaya utanmıyor musunuz?
Yok öyle bir şey, öyle bir şey olamaz.
Utanmıyor musunuz? Biz haberciyiz.
Öyle bir şey olamaz.
Arkadaşı, arkadaşınız burada.
Öyle bir şey olamaz.
Kandırıyorsunuz herkesi.
Oğlum sen ne geri zekalı adamsın, haberci mi gel?
Aldığınız paraların hepsi seri numara olarak burada var.
Öyle bir şey.
Dışarıda polisle görüşürsünüz.
Yok öyle bir şey olamaz.
Erkoç Bey ne diyeceksiniz?
Öyle bir şey olamaz.
Ne diyeceksiniz?
Hayır.
Hangi, hangi üniversiteyle çalışıyorsunuz?
Öyle bir şey olamaz. Öyle bir şey.
Hangi profesörü aradınız? Vurmayın! Görevliye vurmayın! Hangi profesörü aradınız? Arif sen dikkat et, otur. Nereye kaçıyorsunuz beyefendi? Nereye kaçıyorsunuz? Nereye kaçıyorsunuz?
Biz üzerimize düşeni yaptık. Bundan sonra görev yetkililere düşüyor. Sevgili seyirciler, hep söylüyoruz. Haberatörden kaçılmaz, kaçılmaz, kaçılmaz.